Efendim, Bismillah diyerek söze başlamış olalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, şu anda iki kıbleli mescit diye nitelendirmiş olduğumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kılarken ayeti kerimenin gelmesiyle beraber Kudüs tarafında iki rekatını kılıp kalan iki rekatını da Kabe'ye doğru yönelerek tamamlamış olduğu mescidin önünden sesleniyoruz sizlere. Zira burası Mescid-i Nebevi'ye 5 kilometre uzaklıkta bulunan iki kıbleli mescit diye anmış olduğumuz mescidin önündeyiz. Şüphesiz mescidin özelliklerine geçmezden evvel kıble konusu hakkında şu bilgileri vermekte fayda var diye düşünüyorum. Zira kıble yönelilen şey, taraf anlamlarına geldiği gibi mümin ve Müslümanların başta namazda istikametini belirlemiş oldukları, ibadet ve taatta yönelmiş oldukları Kabe'yi ifade eder. Zira biz biliyoruz ki Yüce Rabbimiz mekandan münezzehtir. Mekandan münezzeh olan Yüce Rabbimize karşı yine biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesinde Kabe'ye yönelen, kıbleye yönelen kimse Allah'a yönelmiş olur ayeti kerimesiyle beraber. Ve yine birçok ibadette bedeni bir takım hal ve hareketlerimiz olduğu gibi yine ibadette bir disiplinin olabilmesi, manevi bir merkezin oluşabilmesi açısından da bir mekana, bir yöne doğru yönelmek ehemmiyet arz eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim namazlarımızı kılar, kıblemize yönelir, kesmiş olduğumuz hayvanların etlerinden de yer ise Allah ve Resulünün güvencesi altındadır buyururlar.
Ve aynı zamanda bu güveni de sarsmayınız diyerek de telkinde bulunur mümin ve Müslümanlara. Çünkü mümin ve Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde bulunması, aynı istikamet üzere bir mekana, bir yöne doğru yönlenmiş olması, hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kabul edilişinin, ondan önce yüce yaratana karşı bir görev ve vazifeyi ifa edişinin ve Kur'an ve sünnet çerçevesi içerisinde bir hayatın birlikteliğinin yönelişinin, aynı zamanda da biz bu İslam çatısı altında bulunan kimseleri ve Müslümanları ehli kıble olarak nitelendirmiş olmamızdan kaynaklı olarak da kıblenin çok büyük bir önem arz ettiğini ifade etmek isterim. Zira kıble bu derece ve bu şekilde önem arz ettikten sonra iki kıbleli mescidin önünde bulunmuş olmamızdan mütevellit Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç şüphesiz Medine'ye gelmezden evvel Mekke'de kendisi namazlarını ifa ederken Kabe'yi de önüne alacak şekildeki rivayetlerin birçoğunda da Hacerül Esved'in hemen yanı başında Kabe'yi önüne alarak Kudüs'e doğru namaz kıldığı ifa edilir. Ve Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra burada da 15, 16, 17 ay kadar efendim kıbleye istikameti olarak Kudüs'e doğru ibadet ettiği de bilinir. İşte bir gün Bişir bin Marur'un annesini ziyarete geldiğinde, bu Beni Seleme yurdu diye nitelendirilen bu mekana buraya geldiğinde bir öğle namazı ifa ederken aynı zamanda bu mescidin bulunmuş olduğu yerde işte ilk iki rekatı kıldıktan sonra ki Yüce Rabbimizin fevelli vecheke şatral mescidil haram ayeti kerimesiyle beraber kalan iki rekatlık namazı da yine efendim Kabe'ye doğru tamamlamış olmasından mütevellit bu mescide işte o olayın burada cereyan ediyor olmuş olmasından kaynaklı iki kıbleli mescit diye burası nitelendirilir. Rivayetler muhtelif olmakla beraber öğle namazında iki rekatın Kudüs'e doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarafından kıldırıldığı, kalan iki rekatın da Kabe'ye doğru kıldırıldığı rivayetleri söz konusudur.
Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan evvel de Kudüs'e doğru namaz kılarken zaten içinden, kalbinden, ruhundan, gönlünden efendim Hazreti İbrahim aleyhisselam'dan beri kıblegah olarak seçilen Kabe'ye doğru namaz kılmayı arzu ediyordu. Bakara suresi 144. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz senin yüzünü göklere döndüğünü biliyoruz ve kalbini hoşnut olacak yöne seni çevireceğiz. Ayeti kerimesinden zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu gönlünden ve kalbinden geçen efendim kıblegah olarak da Kabe'nin bu ayeti kerimede nitelendirildiği şekilde efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de Kabe'ye doğru dönerek namaz kılmak arzu ettiğini ve istediğini biliyoruz. İşte bu arzu ve isteğinde sonucu olarak da az önce ifade etmiş olduğum Bakara suresindeki 144. ayeti kerimede ifadesini bulan Fevelli vecheke şatral mescidil haram ayeti kerimesiyle efendim yüzünü Mescid-i Haram'a efendim bundan sonra çevirme şeklindeki ayeti kerimesinden emrinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim kıblegah olarak bundan mütevellit Kabe seçilmiş ve bu hadiseden sonra bundan sonraki bütün ümmetin kıblegahı olarak da Kabe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nazil olan bu ayeti kerimeyle beraber seçilmiş ve o yöne doğru istikamet belirlenmiştir. Bundan sonra yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kudüs'ten sonra Kabe'ye yönelişi ve kıblegah olarak orayı seçmiş olması burada yaşayan başta Yahudiler olmak üzere, müşrikler olmak üzere, münafıklar olmak üzere birçok dedikodu üretmeye başlamışlardır. Aynı zamanda İslam toplumunun temellerinin atılmış olduğu Medine toplumunda gerek siyasi ve gerek hukuki açıdan müminle münafıkların, Müslümanla başkalarının efendim ona karşı olan müşriklerin ayırt edilmesi, hakikaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber, Allah'ı da ilah olarak seçenlerin ayrıştırılması açısından da önemli bir hadise olarak tarihteki yerini aldığı gibi bundan sonra da mümin ve Müslümanları bir araya toplayan, bir araya getiren tesanüdün, yan yana olmanın bir sonucu olarak da kıyamete kadar kıble olarak Kabe mümin ve Müslümanların ebedi bir yönelişi ve Seçilmiş olan bu Kabe Müslümanların birlikteliği anlamında da ebedi olarak devam edecektir diye iman ediyoruz. Zira münafıklarla müşriklerin ve buradaki Yahudilerin propagandası da bir nevi İslam toplumunun o zaman Müslümanların sıkılaşmasına sebebiyet verdiği gibi bundan sonra da ehli kıble olarak mümin ve Müslümanların istikameti yönü kıblegahı Kabe olarak efendim belirlenmiş. İşte onun da belirlenmiş olduğu yer içinde önünde bulunmuş olduğumuz Mescid-i Kıbleteyn içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nazil olan ayeti kerimelerle belirlenmiştir. Bu mescit inşa edildikten sonra Ömer bin Abdülaziz zamanında bütün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldığı, bulunmuş olduğu yerler inşa edilirken bu mescit de Ömer bin Abdülaziz zamanında inşa edilmiş. Daha sonra köklü bir inşa Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılmış ve en son bu haliyle de 1987 yılında Suud hükümeti tarafından bu şekil tarzında efendim inşası yer almış ve iki kıbleli mescit olarak da mümin ve Müslümanlar tarafından ziyaret edilmekte, içerisinde namaz kılınmakta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin burada bulunuşu yad edilmektedir ve kıyamete kadar da bu böyle devam edecektir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.